Ticari araçlar için kış lastiği takma zorunluluğu 1 Aralık'ta başlayacak. Araçlarına kış lastiği takmak isteyen sürücüler lastikçilerin yolunu tuttu. Kış lastiği takma zorunluluğuna sayılı günler kala lastikçilerde yoğunluk oluştu. Sadece ticari araçlara uygulanacak olmasına rağmen bireysel araç sahiplerinin de kış lastiği takmaya geldiğini söyleyen lastikçiler, meteorolojik olarak yapılan açıklamaların bu yoğunluğu artırdığını söyledi. Gelen soğuk hava dalgaları da taleplerde bir artışa yol açtığı görüldü. Ustalar, can ve mal güvenliğiyle sorunsuz seyahat için kış şartlarında tüm araçlarda kış lastiği kullanılması gerektiğini vurguladı. Öte yandan kış lastiği alacak sürücülerin mevcut olan kış lastiği dişlerini ölçtürmeleri gerektiğini belirten lastikçiler, erime veya kopukluk varsa kesinlikle mevcut lastikleri kullanmamaları gerektiğini söyledi. 4 adet kış lastiği ortalama 4000 liradan satılıyor. Kış lastikleri 7 derecenin altındaki sıcaklıklarda, ıslak, karlı ve çamurlu zeminlerde yaz lastiklerine oranla daha iyi yol tutuş ve yüksek güvenlik sağlıyor. Kış lastiği takma zorunluluğu her yıl olduğu gibi bu yılda 1 Aralık'ta başlayacak. Buna göre, yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçlar her yıl 1 Aralık ile 1 Nisan tarihlerinde zorunlu olarak kış lastiği kullanacak.
Yoğunluk tabii ki var. 1 Aralık'a kadar bir süremiz olduğu için şu anda Kasım ayındaki yoğunluk, değişim yoğunluğunu yaşıyoruz. Bunun içinde bireysel kullanıcılar da var. Tabii bunda şey de etkili. Meteorolojik olarak yapılan açıklamalar, işte gelen soğuk hava dalgaları, bu gibi açıklamalar da insanların bu taleplerini etkiliyor. Ortalama bir araç lastiği 4000 lira civarından başlıyor şu anda. 4 adet fiyatı. Kullanıcılar bir de şunlara dikkat etmeliler. Aracın durumu ne olursa olsun bulundukları havanın koşullarına göre araçlarının hızlarını ayarlamalarını, takip mesafelerine dikkat etmelerini biz öneriyoruz.